Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Halep'in Kürt mahallesinde gerilim devam ediyor. Şam'a bağlı gruplar 30 askeri nokta kurdu ve burada yapılan açıklamalar hiç iç açıcı açıklamalar değil. Halep'in Kürt nüfusu Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahalleleri çevresinde Şam hükümetine bağlı güçlerin askeri hareketliliği giderek arttı ve Rudaw'a konuşan Halep Eşrefiye ve Şeyh Maksud Mahalleleri Meclisi Eş Başkanı Nuri Şeho silahlı grupların Halep'in Kürt mahallelerindeki faaliyetlerini anlattı ve burada özellikle bir savaşın çıkma durumu gibi bir durumun olduğu söyleniyor. Silahlı grupları gerginlik çıkarmaya çalışmakla ve savaş peşinde olmakla suçladı ve şunları söyledi. Kürtlerin mahalleleri etrafında bazı yasa dışı silahlı gruplar toplandı. Bir kısmı Savunma Bakanlığı'na bağlı, bir kısmı ise Hamzat, Emşat ve diğer bazı gruplar gibi Suriye savunma sistemi dışındaki silahlı gruplardır. Onlar daha çok gerginlik ve savaş çıkmasını istediler. 25 ila 30 askeri nokta kurdular dedi ve diğer bir yandan bize koşulsuz teslim olun diyorlar dedi. Bu eylemler SDG ve Kuzeydoğu yönetim üzerinde baskı kurmak için oluşturulan bahanelerdir. Ancak bahaneleri temelsiz ve doğru değildir. Tek amaçları SDG'nin Suriye ordusuna katılması için baskı yapmaktır. Onlar 20 yıllık savaş ve fedakarlıktan sonra bizim koşulsuz teslim olmamızı istiyorlar ifadelerini kullanıyor. Diğer bir yandan Halep'in Kürt mahalleleri çevresinde Kuzeydoğu Yönetim İç Güvenlik Güçleri ile Suriye Güvenlik Güçleri arasında oluşturulan ortak kontrol noktalarına ilişkin ortak noktalar şu ana kadar çalışıyor ve herhangi bir değişiklik olmadı. Şehir merkezine gidiş gelişler devam ediyor. Durumun çözümü için 1 Nisan anlaşmasının yeniden aktive edilmesi gerekiyor dedi. Biliyorsunuz ki 1 Nisan'da Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinde bazı anlaşmalar yapılmıştı. Bu iki mahallenin nüfusuna da değiniyor. Mahalleleri küçük bir Suriye olarak nitelendiren Nuri Şeho sözlerini şöyle tamamladı. Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinde 400 binden fazla insan yaşıyor ve yönetimleri demokratiktir ifadelerini kullandı ve şu anda gerginliğin bir hayli had safhaya çıktığını da ifade ediyor. Sizlere bir diğer önemli bir iddia aktaracağım arkadaşlar. ABD'nin Suriye'den çekilme planı durduruldu denildi. Bildiğiniz üzere ABD Suriye'den kademeli olarak çekileceğini açıklamıştı.
Hatta işte asker sayısının 1500'lerden 500'lere kadar düştüğünü de aktarmıştık sizlere. ABD Pentagon'dan böyle bir karar çıkmıştı. ABD'nin Irak'taki terörle mücadele görevlerini Bağdat güçlerine devretmesiyle birlikte asker sayısı azaltılırken Suriye'de planlanan paralel çekilme süreci aylar önce durduruldu. Al Monitor'un haberine göre ABD istihbarat raporları Aralık 2024'te Beşar Esad rejimini deviren ve eski Heyet Tahrir El-Şam lideri Ahmet Şara tarafından yönetilen yeni hükümetin son derece kırılgan olduğunu ortaya koydu. ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio Mayıs ayında kongrede yaptığı konuşmada hatırlayacağınız üzere Washington'ın desteği olmadan Şara liderliğindeki İslamcı koalisyonun haftalar içinde çökeceğini söylemişti ve haber bunu da özellikle hatırlatıyor. ABD Irak'taki IŞİD karşıtı operasyonların büyük bölümünü Bağdat'ın güvenlik güçlerine devrederken asker sayısını azaltıyor. Ancak komşu Suriye'de planlanan çekilme birkaç aydır durdurulmuş durumda. Bu karar yeni İslamcı hükümetin istikrarına dair kaygılar nedeniyle alındı deniliyor ve işte Şara'ya bir güvensizlik olduğunu ve Suriye'de kırılgan bir yapının hala olduğunu söylüyor. ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun açıklaması özellikle hatırlatılıp diğer bir yandan 2024'te Beşar Esad rejimini deviren Sünni İslamcı milisler iktidara geldikten sonra iki büyük mezhep çatışmasına karıştı. Bunlardan biri Alevi çoğunluğunun yaşadığı Lazkiye'de, diğeri ise Dürzi nüfusunun yoğun olduğu Suveyda'da yaşandı. İnfazlar ve toplu katliam iddiaları azınlık topluluklarında büyük endişe yarattı deniliyor ve Pentagon raporlarında ise Şara'nın güçlerinin şimdilik Şam dışındaki bölgelerde kontrol sağladığını ancak dağınık olduğunu ve azınlık bölgelerinde düzeni sağlamaktan uzak olduğunu göründüğünü bildirdi ve ABD'nin bu konudaki kaygıları da bu çekilmeyi bir hayli yavaşlattığını ifade edildi ve birkaç aydır bu çekilme durumu şu anda bu plan durdurulmuş durumda deniliyor ve Suriye ile ilgili ABD'nin aldığı bir karar olduğu da iddia ediliyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan SDG ile alakalı bir açıklama geldi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları haftalık basın bilgilendirme toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı ve Suriye'deki son duruma ilişkin soru üzerine kaynaklar SDG'nin Suriye geçici hükümetine entegrasyonu ile ilgili hususların bakanlık tarafından dikkatle ve hassasiyetle takip edildiği yanıtını verdi ve açıklamada da bu minvalde bahse konu hususlara yönelik bakanlığımızın resmi açıklamalarının dikkate alınmasının uygun olacağı değerlendirilmektedir ifadelerine yer verildi ve Milli Savunma Bakanlığı da Bu entegrasyon sürecini yakından ve hassasiyetle takip ettiklerini bir kez daha dile getirdik ki en son geçtiğimiz dönemlerde, haftalarda yapılan açıklamalarda hatırlayacağınız üzere yıl sonuna kadar işaret edilmişti bu entegrasyon meselesi. Gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi bunu da göreceğiz. Diğer bir yandan dünyanın konuştuğu Sumud filosu. Sumud filosuna müdahale sürüyor. İsrail ordusu 44 gemiden 19'una müdahale etti arkadaşlar. Tabii dünya üst üste tepki gösterdi. İsrail'in durdurduğu belirtilen gemilerin isimleri Alma, Sirius, Adara, Spectre, Yulara, Aura ve Otarya, Huga, Deir Yassine ve Grand Blue, Morgana, Hio gibi birçok gemiyi durdurdu ve burada gözaltına alma işlemleri yaptı. En öndeki geminin Gazze'ye uzaklığı ise yaklaşık 70 kilometre 40 deniz mili olarak görülüyor ve filonun internet sitesinden aktarılan canlı yayında ise Kaptan Nikos gemisindeki aktivistlerin alıkonulmasının ardından silahlı İsrail askerlerinin gemiye girdiği anlar da paylaşıldı. Bu konuya ilişkin Türkiye Dışişleri'nden İsrail'e çok sert bir tepki geldi. Açıklama yapıldı. Gazze halkına insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan küresel Sumud filosuna İsrail güçleri tarafından uluslararası sularda gerçekleştirilen saldırı, uluslararası hukuku en ağır biçimde ihlal eden ve masum sivillerin hayatını tehlikeye atan bir terör eylemidir. Şiddete başvurmadan barışçıl amaçlarla hareket etmekte olan sivilleri hedef alan bu saldırı, Gazze'yi kıtlığa mahkum eden soykırımcı Netanyahu hükümetinin uyguladığı faşist ve militarist politikaların Filistinlilerle sınırlı kalmadığını ve İsrail'in uyguladığı zulme karşı mücadele eden herkes hedef alındığını açıkladı, ispatıdır dedi ve söz konusu saldırının Gazze'de ateşkes sağlanmasına dönük çabalara zarar vermemesini ümit ediyoruz denildi açıklamada ve İsrail'e çok sert bir tepki gösterildi. Bu müdahaleden sonra, bu saldırıdan sonra İsrail'de Sumud filosuna müdahalesini zaten kendisinde bakanlıklar düzeyinde yapmış olduğu açıklamada müdahale edeceğini açıklamıştı bildiğiniz üzere. Bu savaş nereye doğru evrilecek bunu hep birlikte göreceğiz ama İsrail şu ana kadar ne yazık ki, bunu ne yazık ki söylüyorum, durdurulamadı ve durdurulamıyor. Bütün mesele bu. Evet, insanlık namına suçlar işleniyor. İnsanlık suçları işleniyor ve insanlar Gazze'de, çocuklar Gazze'de açlıktan ölüyor, açlıktan ölen çocuklar var. Buna da ses çıkarmak, bakın siyasi görüşle alakalı bir durum değildir. İnsan vicdanıyla alakalı bir durumdur ve buna da herkesin ses çıkarması gerektiğini açıkçası söylemem gerekiyor. Evet, günün önemli gelişmeleri bu şekildeydi. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, Bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.